Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Böylece bize destek olmuş olursunuz. Yorum da yaparsanız seviniriz. Öncesi ve sonrası videolarımızda bir şarzlı çay kesme motorumuz var. Bunu sahibi kırılmış. Bunu illa Fatih Usta yap. Saat 10.30 olmuş. Yapacağız bunu şimdi. Buradan keseceğiz düz şekilde ve şuradan şu kovalardan buraya bir parça ayarlayıp bu kardeşimizin işini görmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun. Şimdi ikinci videoyu da bitirdikten sonra paylaşacağım sizinle. Evet, saat 11 oldu. Görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Sağlamından iyi oldu. Yamalamayı da yapıyoruz. Ne yapalım? Bununla niye uğraşıyoruz? Kovadan tekneden yok arkadaşlar. Buna daha bir şey olmaz evvel Allah'ın izniyle. Evet. Malzeme oldu mu ustayı malzeme çalıştırır. Bu işi de çözmüş olduk. Evet, kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.